O sırada İzmit'te bir otomobil fabrikası açıldı. Süleyman Demirel orada bir konuşma yaptı. Benim işçim, benim mühendisim, benim bilmem neyim falan. Benim mühendisim, benim işçim, benim bilmem neyim. Onlara iltifat ediyor. Kitlede bir ses yok. Heyecanlandı. Ses verin, ses, ses, ses. Alkış koptu. Yani alkışlayın. Alkışı kendi talep ediyor. Alkış kadar kitle namına bir iş yapan adamı sapıttırma şansı olan başka bir müessir yoktur. Alkışla nice insanlar insanlık dairesinden çıkıp firavunlaşmıştır. Alkış nefse en büyük yemdir. Tevazunu kaybedenlerin kahir ekseriyeti bu aşırı iltifatlar, alkışlar sayesinde olmuştur. Ben bu hadise yeni olduğu bir zamanda onlarla konuşmuştum. Dedim ki Yavuz Sultan Selim ülkesini ikiye katlayan Mısır seferinden dönüp geldiği zaman öğlen vakti şu yakınımızdaki Bulgurlu'ya vasıl oldular. Herkes bekliyordu ki derhal İstanbul'a girelim, çoluğumuzla çocuğumuzla bir an evvel kavuşalım. O koca hükümdar burada sabahlayacağız, burada geceleyeceğiz, gece yarısı İstanbul'a gireceğiz dedi. Paşalar itiraz etti. Sultanım, hünkârım, gündüz gözüyle gidelim, çoluğumuza çocuğumuza karış, kavuşalım. Gece yarısı niye bekliyoruz? O koca Yavuz Yavuzluğunu göstererek dedi ki, bir fetih elde ettik. Üç kuruşluk sevap kazandık. Aleme kendimizi alkışlatalım, nefsimize gurur gelsin de o sevabı da kayıp mı edelim dedi. Kimseye görünmeden gece vakti gireceğiz. Şimdi bu da bir devlet ricali, Süleyman Demirel de bir devlet ricali dedim. Bunun üzerine Süleyman Demirel'i anlattım. Bak dedim, o alkışa talip oluyor. Zorluyor karşısındakileri, beni alkışlayın. Sizin nefsinizi okşayan bir söz söyledim. Belki ise davet etmek şöyle dursun. Süleyman Demirel'in sözündeki Ehemmiyetle kabili kıyas olmayacak derecede ülkesini ikiye katlayan bir başarının arkasından ki ona nazaran alkışı trilyon kat defa hak etmiş olmasına rağmen alkıştan korkuyor. İşte Süleyman Temel Demirel'in tavrı Cumhuriyet, İslam'ı reddetmiş laik Cumhuriyet, Yavuz'un tavrı İslam'a tabi, onu dava eden bir devlet Osmanlı. İki devlet ricali arasındaki fark, iki devir. O, dev, o iki devre hakim olan umumi zihniyetin makesidir.